Ruhsuz muydular? Sofralar ruhsuzdu canlar. Biliniz ki dünya İsra kapısını kelamla dinlediği zaman ruha varır. Peki ruh? Rahman olanın ilmidir. Peki Rahman? Hakkın kapısını bularak kuran olan ve mutlak olarak her an olan, nüsha kayıtlamaları yaparak bütüne hizmetçilik yapan ve o kayıtlamaların ışık kayıtları olarak tohumlanmasını sağlayan ve daha sonra er ya da geç olan budur. İki rahmet kaydının ki biri nötr, biri pozitif. Bu kayıtların çatışmasının sağlanmasından itibaren La plan kapısında kültü kayda alan ve sessizliğin seslenişini gerçekleştiren çah, çaha kaydıdır. Çaha kaydı. İnsan bilsin ki bütün kötülükleri aşabilecek olan bu yağmur herkesin ilmiyle yağacak. Bu yağmur hepimizin Kur'an'ı olacak. Turan olan tekliği kodlayacak ve hepimiz bire hizmet edeceğiz. Ama akışın gerçekleşebilmesi bugün burada Turanik tah- tahditli kaydın Kur'an olmasıyla sağlanacak. Canlarım, önce şunu zikredelim. Hepimiz bir tek olarak Rabbi kapıdan geçeriz. Bir tek olarak. Bu kapı sınırdır. Açılır, geçilir. Ama bu kapıyı açabilmemiz için bir tek olmamız şarttır. Ve işte hepimiz o kapıdan geçip Rahman kaydını kodladık. Ve öncelikle çamur yoğurmadık. Orada Turani tahditler kalktı ve nüsha kapıları açıldı. Orada kodlara kayıtlanan bilgi ilim oldu. İşte o bilginin silahı olan sahada kayda girdi. Biz ona yaratımın tahtı deriz. Yaratımın tohumu deriz. Orada mukaddimenin ilmi vardır. Ve oranın kürsi kapısı açıldığında artık ışık kayıtlamaları orada saha oluşturur. Ve işte o saha arzın gücü olur ve potansiyel olarak orada bulunan, yani enerjetik olmayan kodlar kayda girer. Bir yönde eksi potansiyel, diğer yönde artı potansiyel bulunur ve bu iki potansiyel atom kaydı olarak çarpışır. Bu çarpışma la frekansıyla kayda iner. La frekansıyla kayda indiğinde yine Rabbi sahadan geçer ve Kürzi kapılardan öteye girer. İşte orası gürz diye bildiğimiz sahadır. Orada frekanslarda her bir e, formal şavk kodlar halinde kayıtlanır ve formal kodlamalar diriliklere iner. İşte o formal kodlamalar çamur yoğurmayanlarca kayda indirildiğinde arz, kaynak, kayıt diriliğinde forumları kodlara tohumlar. Her frekansta aynı forum bulunur ama frekans farklılıklarında her birinin şavkı ayrı olur. Bugün burada bunu izah etmek istedim. Dünya İsra kapısında aşkla çalıştıkça arşı arza kodlamak imkanı olur ki buna sessizliğin sesi deriz. İşte planet bugün bu safhaya ulaşmıştır. Sessizliğin sesi. Kim dünyalı, kim dünya dışı. Hepimiz bir tekiz canlarım. Kimimiz dünyalıyız, kimimiz düzeni kodlamak üzere buraya inenleriz. Ama türevleri kodlayabilmemiz için şavk kayıtlamamız gerekir. Ve bizler bunu burada sağlayacak güçteyiz. Kilin, kumun ötesiyiz canlarım. İş bu.